Gençler herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomda beğendiğim çok güzel iki tane trigonometri sorusu çözeceğim. Belki bu sorular bazılarınıza hafif gelebilir ama arkadaşlar çok güzel düşünülmüş sorular. O yüzden kanalda mutlaka sizlerle paylaşmak istedim. Mutlaka bir görmenizi istedim açıkçası. Şimdi ben lafı fazla uzatmadan sorularımın çözümüne geçiyorum. Siz de ilk başta mutlaka bir videoyu durdurup kendi başınıza deniyorsunuz. Hadi bakalım ilk sorumuzdan başlayalım. Sizler soruyu okudunuz. Küçük çemberlerin yarıçap uzunluğu lazım bize. Ve gençler şekli büyüterek çözüme başlıyorum. Bakın ilk hareketim şu. Büyük çemberin merkezini bu küçük çemberlerin teğet değme noktalarını böyle birleştirdim. Bakın bunu böyle çektim. Bunu böyle birleştirdim. Bunu da arkadaşlar şöyle uzattım. Bakın bunu yaparsam şuna dikkat edin lütfen. Buradaki açıların ölçüleri eşit. Yani hepsini böyle nokta nokta diye gösterdim. Pekala bu açıların ölçülerini bulabilir miyim? Çok rahat bir şekilde bulurum. Bu da 20 tane çember olduğundan dolayı arkadaşlar her bir açının ölçüsü 360 bölü 20'den 18 olarak gelir. Yani bakın yani böyle devam ettiğimi düşünün. 20 tane eş bölüm olur burada. O halde bakın bu açının ölçüsü 18 dereceymiş. Şimdi şurası merkez olsun. Küçük çemberin merkezi. Ve merkezden arkadaşlar teğete dik inmek istiyorum. Bir bunu şöyle çektim. Bir de arkadaşlar böyle çektim. Pekala, biliyorum ki şurası 90, burası da 90. Bu yarıçap uzunluğuna A diyelim. O halde bakın şurası da A oldu. Şimdi geldim ikinci harekete. Şu iki çemberin merkezini birleştirdim. Bakın bunu yaparsam arkadaşlar şunu elde ederim ki bu iki üçgen eş oldu. Bakın bir şu üçgen var, bir de şu üçgen. Bu iki üçgenin arkadaşlar hipotenüsleri ortak. Aynı zamanda bir kenar daha ortak. O halde bu üçgenle eş olmalı. O halde gençler bu açılar da iki eş parçaya bölündü. 18 dediğim ifade 9 derece, 9 derece olmak üzere iki tane eş dilime ayrıldı. Pekala bakın şimdi şu uzunluk arkadaşlar yarıçap uzunluğu olan A birim. Pekala bir de şu uzunluğu göstermek istiyorum sizlere. Bakın bu uzunlukta arkadaşlar bir birim. Büyük çemberin yarıçap uzunluğu. Şimdi geldim şu üçgene. Şu üçgende arkadaşlar trigonometrik bağıntıyı yazalım sizlerle birlikte. Bakın sin 9 dediğim ifade. Şu üçgende karşısı arkadaşlar A birim. Hipotenüsü 90'ın karşısı da A artı 1 birim. Soru bana zaten A'yı bul diyordu. O halde bakın buradan A'yı çekeceğim. İçer dışarı çarpımı yaptım. A çarpı sin 9 artı sin 9 dediğim ifade A'ya eşit arkadaşlar. Bakın şu ifadeyi karşıya yollayalım. Ne elde ettim? Sin 9 dediğim ifade A eksi A çarpı sin 9.
Bakın burada A ortak parantezini alırsam burası 1 eksi sin 9 olarak geldi. Karşı tarafta da sin 9 var. Her iki tarafı 1 eksi sin 9'a bölersem A dediğim ifade sin 9 bölü 1 eksi sin 9 olarak geldi. Yarıçap uzunluğu bulundu arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Bence oldukça hoş bir soru gençler. Bir yıldızımı attım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi de bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi böyle bir eşitlik vermiş arkadaşlar. Ve sorunun istediği de bu ifadenin eşiti nedir? Bakın ilk gözüme çarpan şey şu. Burada kotanjantın karesi var. Bakın dikkat edin. Üst tarafta da var. O halde bu ifadenin eşitini üst taraftan bulabilirim değil mi? Şimdi şu 2 kot x'e şu 5'i öbür tarafa atarsam kotanjantın karesi dediğim ifade 5 eksi 2 tane kot x olarak geldi. O halde hemen bu ifadenin eşitini yerine yazdım. 5 eksi 2 kot x. Bakın şimdi şu 10'u biraz parçalamak istiyorum. Bakın bu 10 dediğim ifadeyi 5 çarpı 2 çarpı tanjant x olarak yazdım. Yani onu 5 çarpı 2 diye yazdım. Bakın bunu yapmamın sebebi de şu. Buradaki 5 dediğim ifadeyi de ben yukarıdan bulabilirim. Bakın gençler, şimdi şunu kalemin rengini değiştirelim. 2 kot x'i öbür tarafa atarsam kotanjantın karesi x artı 2 kot x dediğim ifade de 5 olarak karşıma gelir değil mi? O halde yerine yazabilirim. Bakın artı 5 dediğim ifade yerine kotanjantın karesi x artı 2 kot x diye yazdım. Çarpı 2 tane de tanjant x devamında. Pekala bakın şimdi şu 2 tan x'i arkadaşlar içeriye dağıtacağım. Bir buraya bir de buraya dağıtalım. Burası olduğu gibi kaldı. Bunda herhangi bir problem yok. 5 eksi 2 kot x oldu. Artı. Bakın şu kısmı kotanjant x çarpı kotanjant x diye yazdım. Bir de şu 2 tan x'i dağıtırsam çarpı 2 tane tan x dedim. Artı şu 2 tan x'e de şu ifadeyi çarparsam arkadaşlar 4 tane tan x çarpı kot x oldu. Pekala trigonometrik özdeşliklerden biliyorum ki tan x çarpı kot x dediğim ifade arkadaşlar 1'e denk. O halde bakın şurasının eşiti 1. O halde bakın burası 4 olarak karşıma geldi. Bakın gençler şu kot x ile tan x'in çarpımı yine 1 oldu. O halde bakın burası 1 çarpı 2 kot x'ten artı 2 kot x oldu. Bakın burası da 5 eksi 2 kot x'te. O halde bakın arkadaşlar ne oldu? Şu kot x'ler cennetlik gitti. Sorumun doğru cevabı 5 artı 4'ten 9 olarak geldi. Bence oldukça hoş bir soru arkadaşlar. Bir yıldızımı attım. Ha bakın ben böyle çözdüm. Daha farklı bir çözüm. Daha basit bir çözüm illaki vardır. Siz fark ederseniz mutlaka yorum kısmında belirtin. Onları da paylaşalım arkadaşlar. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki sorularda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.